Evet arkadaşlar, üç D S Max modelleme eğitim setimizin onuncu dersine hoş geldiniz. E, bu dersimizde de e, kapı yapalım. E, sonra e, bir kat daha çıkaralım, yani kopyasını çıkaralım. iki üç katlı bina yapalım. Bunun çatısını falan yapalım. Çevresini falan düzenleyip dersimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi çatı şey kapıyı yapacağız. Kapıları yapacağız. Kaç tane? dört tane kapımız var. Her balkonda bir tane kapı var. Onları yapacağız. Şöyle hemen kapı komutuna geliyoruz. Şuradan door seçiyorum. Door komutuyla bu kapıyı seçiyorum. Birinci kapıyı. Kapının çalışma mantığı arkadaşlar. Yani bu kapının komutunun çalışma mantığı. İlk bir yere basıyorum. Seçtiğim bir yere bas, sol mouse yapıp sonra çekiyorum. Basılı tutup çekiyorum. Kapının genişi, e, uzunluğunu belirliyorum. Şöyle uzunluğu belirledikten sonra sol mouse'dan elimi çekiyorum. Sonra genişliğini belirliyorum. Şöyle genişliğini belirledikten sonra bir kere sol mouse yapıp sonra yüksekliğini belirliyorum. Şöyle. Şu şekilde kapımız oluşuyor. Şuradan mesela kapının açıklığını şey yapabiliyorsunuz. Nasıl açılıp kapandığını görebiliyorsunuz Open'dan. Şuradan da kapımızın genişliğini, yüksekliğini falan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan şöyle. Kapı komutunun çalışma mantığı bu. Şu bir tane kapı çeşitimiz daha var ama biz bunu kullanacağız. Onları da göstereyim. Şuradan onları da böyle. Bu da kayar kapı. Hemen şuradan mesela şu mantığını şöyle. Şu da akordeon kapı dediğimiz bir kaçış kapı çeşidi şöyle. Şu şekilde yüksekliğini verelim. Tamam. Bu kapının çalışma mantığı da şöyle arkadaşlar. Akordeon kapı dediğimiz katlanarak kapanıp açılıyor. Hemen kapılarımızı çizelim. Şöyle şunu da çiz, sileyim. Sileyim şunu da. Şimdi plandan kapıya bakıyorum. Kullanacağımız buydu. Şimdi ilk noktama bas, basılı tutarak çekiyorum. Kapının diğer köşesine kadar, sonra bırakıyorum. Kapımın genişliğini belirliyorum. Bırakıyorum tekrar. Şimdi yüksekliğini belirliyorum. Şöyle tıkladım. Sonra Modify ile geliyorum. Yüksekliğini belirliyorum. Ve yüksekliği de iki e, yirmi yapalım. Şöyle kapımıza bakalım. Kapımız oluşmuş mu? Şöyle farklı bir renk verelim hemen kapımıza. Şöyle kırmızı bir renk verelim. Evet, kapımız olmuş gibi. Şöyle kapımıza bakabiliriz. Ama biraz döşemenin içine batmış sanki. Yükseltelim hemen. F üçe basıyorum. Üstü açıklık var mı? Var biraz. Böyle kaldıralım birazcık. Şöyle. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Hemen F üçe basıyorum. Evet, kapımız iyi gibi.
Şurada arkadaşlar kapımızın nasıl açılıp kapandığını görebilirsiniz şöyle. Şuradan da genişliğini, yüksekliğini falan belirliyorduk. Bu parametrelerle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan da e, panellerimizi belirliyoruz. Şöyle bakalım. Daha yakından bakalım. Mesela böyle arttırabiliyorsunuz. Yatay dikey, da yatay dikeyde. Böyle kalsın, bir şey olmaz. E, şimdi diğer taraflara bu kapımı kopyalıyorum. Bir buraya. Direkt şey yapalım. Mirrorlayalım. Şöyle mirror diyorum. Ee, hangi taraf hangi yönden? X yönüne kopyasını çıkar diyorum. OK diyorum ve bunu çekiyorum bu tarafa. Direkt şöyle köşesinden tutup bakalım oturdu mu? Biraz kalmış. Tam. Böyle kapımız oturdu. Bakalım hemen diğer tarafa. Aynen kapımız buraya da gelmiş. Şimdi şu iki kapımı aynı anda seçiyorum. Şimdi ikisini karşı tarafa mirrorlıyorum. Hangi yöne? Y yönünde. Şöyle copy diyorum. Tamam. Şöyle çekiyorum. Bakalım. Şöyle oturtalım. Tamam. Kapılarımızı buraya da oturttuk. Şöyle bakalım bir kapılarımıza. Tamam arkadaşlar. Kapılarımız buraya da oturmuş. Ee, şimdi kapı komutu da böyleydi. Şimdi bir iki kat çıkaralım. Şöyle front'a geliyorum. Şuraya hepsini böyle seçiyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Copy diyorum. Şu köşesinden tutup döşemeye yapıştırıyorum. Hatta bir kat daha çıkaralım. Pardon. Kontrol Z yapıp geri geldim. Shift'e basılı tutuyorum. Şöyle bir copy çıkardım. Şunu da yapıştırdım buraya. Şöyle binamız üç katlı bir bina oldu. Şimdi çatısını yapalım. Arkadaşlar çatı yapmak için bevel diye bir komut var, onu kullanacağız. Çatı çizmek için arkadaşlar normal binamızın dış hatlarından e, line, line ile çiziyoruz. Sonra o line'ımıza bevel profile, bevel'ı uyguluyoruz. Bevel profile ayrı bir şey. Bevel e, komutunu uyguluyoruz. Hemen şöyle front'tan şunun bir kopyasını çıkarıp şöyle kopyasını çıkarıyorum. Şu an buna e, bu aslında önceden line'dı. Bu line'ı extrude uygulamıştık. Extrude'u buradan çöpe atıyorum. Siliyorum. Sadece line kaldı. Şöyle. Şu line'ı e, getiriyorum. Şöyle getireyim, yapıştırayım şuraya. Şu köşeyi yapıştırdım. Buradan bevel uyguluyorum. Şöyle bakalım. Tamam. E, bevel'a şeyde yükseklik veriyorum. Height şöyle bakalım yüz elli yeter. Bu çok düşük. Şöyle e, eksi bin verelim bakalım. Aynen şöyle çatımız oluştu gibi.
Ama çatımızın tam böyle saçak kısmı dediğimiz biraz dışarıya sarkması lazım. Onu böyle şeyden tab kısmından line'a geliyorum. Line'ın vertex kısmından vertex'ten de tutup birkaç santim, bir e, yirmi santim dışarı taşımasını sağlıyorum. Şöyle Y yönünden yirmi yazıyorum. Şöyle yirmi santim dışarı çıkardım. Bu taraftaki vertexleri tutuyorum. X yönünden yirmi santim çıkarıyorum. Şuradan tutuyorum. Y'nin ters yönünden, yani eksi yirmi dışarı çıkardım. Bir de şuradan X'in eksi yönünden yirmi çıkardım. Tamam, şimdi line'dan çıkıyorum. Tekrar bevel, bevel diyorum. Şöyle bakalım. Çatımızda farklı bir renge boyayalım hemen şöyle. Kiremit rengini. Tamam, çatımızın yüksekliği biraz az olmuş. Bunu iki yüz yapalım. Tamam, şöyle. Bir de alttaki döşemi biraz kalınlaştıralım. yirmi değil de onu bir yüz yapalım. En alttaki döşeme olacağı için. Böyle içine doğru yükseldi. Binanın içine doğru yükseldi. Şunu binanın altına çekiyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, binamızın şekli yavaş yavaş ortaya çıktı. Şimdi e, balkonumuza korkuluk yapalım. Onu da hemen şöyle buradan şuradan bak. Evet arkadaşlar, şuradan railing seçiyorum. Bunun çalışma mantığı da şöyle. E, sol mouse basılı tut, çek, uzunluğunu belirliyorsun şöyle. Sonra bıraktığında yukarı doğru çıkardığında yüksekliğini belirliyorsun. Şöyle arkadaşlar, burada farklı sekmeler var. Her biri mesela şu üstteki e, korkuluğun kalınlığını ya da uzunluğunu, genişliğini şuradaki pencere belirliyor. Mesela şuradaki dikeylerin, dikeydeki çubuklarımızın aynı şekilde uzunluğunu, genişliğini buradaki e, parametre belirliyor. Hepsinin farklı farklı parametresi var. <clears throat> Hemen onlara da kısaca değinelim. Ya da durun, onu da şeyde e, burada çizerken yapalım. Şöyle bakalım, o komutumuzu seçtim. Şöyle planda geliyorum. Şuradan çizelim mesela. Ben tuttum. Çekiyorum. Bıraktım. Böyle perspektif kısmına geliyorum. Bunu üstünden anlatalım, sonra geçiyorum. Şimdi modify ile geliyorum. Birincisi şurası, görüyorsunuz zaten değişikliği arkadaşlar. Şuradaki şeyin e, y depth'ini, yani kalınlığını belirliyor. Şöyle şu width'da genişliği, Şu zaten bu yüksekliğini belirliyor. Şöyle bak, yüksekliğini buradan yüz verelim. Çok mu olur? Yok, yeter gibi. Ya da doksan, yüz yeter. Tamam. Ee, şuradan da bu hangisini yapıyormuş? Şu da yataydaki iki kalın çizginin ölçüsüymüş. Ee, şu çizgilerin, e, şu yataydaki profillerimizin sayısını artırıp ya da azaltabiliyoruz. Şuraya basıp şuradan değiştirebiliyoruz. Mesela şu an iki tane varmış. Bunu üç yapabiliriz, dört yapabiliriz. Şöyle. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. altı tane olsun. beş yaptık. Tamam. Ee, sonra bu dikeydeki çubuklarımızın ayarlarını da şuradan yapabiliyoruz. Önce şuraya bakalım. Bu da şu baştaki iki tane çubuğumuzun, profilimizin ayarları. Onun da sayısını şuradan arttırabiliyoruz, azaltabiliyoruz. Şöyle şu an iki tane, bir tane burada, bir tane şu başta. Onun sayısını şöyle arttırabiliyoruz. Ha, buna gerek yok. Bu iki tane yeterli bizim için. Şöyle buradan çıkıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Bu da aynı şekilde şu ortadaki ince çubukların ayarlarını yapıyoruz oradan da. Kalınlığını, uzunluğunu ya da genişliğini arttırabiliyoruz. Onların da sayısını aynı şekilde buraya bastığımız zaman sayısını arttırabiliyoruz şöyle. Şu şekilde üç tane olsun. Tamam diyorum. Ee, arkadaşlar korkuluk yapmanın <laughs> mantığı da böyle. Bu komutumuzla yapıyoruz. Hemen şunu çoğaltalım. Korkuluklarımızı da bitirebiliriz şöylece. Bunu ya da copy bakalım ölçüsü tutarsa. Şu an bunun pivot'u, yani şu gizmosu başta, bu gizmoyu taşımak için, mesela istediğim yere taşımak için şu an mesela rotate yaptığım zaman şöyle dönüyor ama ben istiyorum ki ortadan dönsün. Şöyle kontrol Z yapıp geri geliyorum. Bu pivot'u, gizmoyu taşımanın yolu arkadaşlar, şurada hierarchy var. Şuradan pivot aktif olacak. Burada effect, effect pivot, oraya tıklıyorsun. Sonra bu pivotu istediğin yere taşıyorsun. Ama şu an e, rotate'de bunu taşıma kopundan move'e getiriyorum. Move'e getir. Pardon arkadaşlar, şöyle istediğim yere gizmomu taşıyorum. Şöyle ortaya doğru taşıdım. Şöyle bakalım. Tamam. Sonra bunu istediğim yere taşıdıktan sonra tekrar bunları kapatıyorum. Şöyle. Şimdi rotate yapayım. Tam ortadan dönsün. Hem rotate yapacağım hem de shift'e basılı tutup kopyasını çıkaracağım. Şöyle doksan derece döndürdüm. Copy diyorum. Bakalım burası sığıyor mu? Burası için biraz büyük geldi. Da şöyle içine geçse bir şey olmaz. Şöyle biraz bakalım nasıl oldu. Tamam, böyle daha iyi. İçine geçmiş biraz. Hatta bu biraz dışarıya taşmış. Onu da içi biraz içeriye alalım. İkisini birlikte seçiyorum. Şöyle içeriye doğru getir. Şöyle şuradan serbestçe. Bakalım. Şöyle iyi gibi. Aynen arkadaşlar, böyle kalsın korkuluğumuz.
Şu şekilde yaptık korkuluklarda. Şimdi bunun kopyasını çıkarıyorum. Üst kata şöyle fronta geliyorum. Kaç tane çıkaracağım? İki tane. Hatta bunları gruplayalım. Yani birleştirelim. Şöyle grup dedim. Şöyle kopyasını çıkarıyorum yukarıya doğru. İki tane diyeyim. Tamam. Önce buradakini seçiyorum. Şöyle F üçe basıyorum. Çizgi haline gelsin. Snap'lerimi de aktifleştiriyorum. Tam yakalasın. Köşeden oturtayım diye. Sonra bunu seçiyorum. Şöyle seçtim. Oturttum tam olarak. Tamam. Şimdi C T R L'ye basıp çoklu seçim yapıyorum. Front'tan şu köşeme de korkuluklarımı kopyalıyorum. Şöyle tam otursun. Copy diyorum. Bakalım oturmuş mu? Şöyle bakalım. Bir saniye. Perspektif görünümden bakalım hemen. Şunun dönmesi lazım. Hemen üstten şöyle rotate yapıyoruz. Şu, şu şekilde doksan derece yaptım. Ve yerini taşıyorum. Şöyle. Snap'lerimi kapatabilirim. Kapatmadan da şöyle yapabiliriz. Biraz içeriye doğru alayım. Şöyle tamam. Bakalım başka nerede kaldı? Diğer taraf kalmış mı? Bakalım bu taraf hepsini yaptık. Şöyle korkuluklarımızı. Tamam, şimdi hepsini seçiyorum. Kontrol kontrole basılı tutarak. Şimdi karşı tarafa ne yapıyorum? Aynalıyorum. Mirror'ını çıkarıyorum. Şöyle Y yönünden copy diyorum. Tamam. Sonra bunları şöyle taşıyalım. Şöyle bakalım. Tamam. Perspektif görünümüne geliyorum. Evet arkadaşlar, korkuluklarımızı da bu şekilde yaptık. Bakalım bir eksik var mı? Evet arkadaşlar, korkuluklar da bitti. Bu dersi biraz bugün biraz kısa tutalım. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.